Ya hocam şöyle bir derdim var deyip sığınabileceğim elektriği aldım sizden. Ve fakat sosyal medyada da hakkında en fazla yazılan çizilen, özellikle sekülerlerin en fazla odağında, hedefinde olanlardan da birisiniz. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Ben din anlatıyorum. Din üzerinden konuşuyorum. Dini anlayışım, dini sunuşumda problem olabilir. Veya birilerinin inandığı, uygun bulduğu din anlayışına da ters düşmüş olabilirim. Günlük olaylardan etkilenmiş olabilirim. Mümkün. Bütün bunlar benim hatalı olmamı normalleştiriyor. Ne zaman ben azaplık ve kınanmış bir duruma düşmüş olurum? Bir hatam bana söyleniyor. Bu senin için yanlış, filan kitaba ters düşüyorsun denir. Ben anlamam, ben bildiğimi söylerim diyorsam eğer, benim ders okuduğum hocaların siz adını bile bilmiyorsunuz gibi dolaylı olarak kendimi şişirirsem linçi hak ediyorum. Hiçbir sakıncası yok. O zaman beni hatta protesto etmeli müminler. Ama ben 30 küsür senedir mikrofon ve kameraların önündeyim. 5-10 kere bir hoca kardeşlerim geldiler. Senin bu noktada yanlış buluyoruz dediler. Derin muhabbet ve saygıyla ayrıldık. Onlar tamam böylesi de olabilir dedikleri halde ben yayından kaldırdım o videoları. Hocalarımın gönlü olsun diye. Bugüne kadar Nurettin Hoca'ya söyledik de dinlemedi bizi, cevap vermedi yoktur biiznillahü teala. Maille ulaşana maille de cevap veririm. Uslubum belki eğri virgüller şuraya değil de buraya konacaktı olabilir. Ama kastım olmadığı ortada belli. Dua da alıyorum ama. Kürsüye çıkan herkesten dua alıyorum. Müftü efendiler dua ediyorlar. Bir kısım da var, dinle hiçbir ilgileri yok. Bir alemin, bir hocanın, bir davetçinin üzerinden dine vurmak isteyenler de var. Onlara müsaade ederseniz muhatabımız değil zaten.
Yani.
Yani onlara ben bir şey ikna etmek zorunda değilim. O benim tipime takılıyor, konuşmama takılıyor, sataşıyor, iftira ediyor. Onun hakkında mahkemeler geliyor. Mahkemeye gitti mi de özür diliyor.